Arkadaşlar merhaba, tekrar bir diğer videoyla buluştuk. Bugün size adonislerinizi, hemen şu bölgede bulunan kaslarınızı, karın kaslarınızı ortaya çıkaracak iki tane çok etkili hareket göstereceğim. Bu hareketleri yaptıktan sonra hakikaten adonisinize nokta atışı yaptığınızı anlayacaksınız. O bölgeyi çok iyi çalıştırıp ağrıdığını hissedeceksiniz. Evet dostlar, bu bölgeyi, Adonis bölgesini derinleştirecek ve daha da ortaya çıkaracak, daha da seksi kılacak iki tane hareketi göreceksiniz birazdan. Kesinlikle çok iyi izleyin, açılara çok dikkat edin dostlar. Hareketleri izlerken göreceksiniz ben ağırlık kullanmadım. Fakat siz birazdan ekranın bir köşesinde setleri göreceksiniz. Ve ağırlıklarla alakalı size bilgi vereceğim. Evet arkadaşlar, şimdi hareketlere geçelim. Arkadaşlar bu hareketi yaparken kesinlikle ama kesinlikle ilk setimi 10 ya da 15 tekrarlı yapıyorum ve daha sonrasında ise bir ağırlık kullanıyorum. Daha sonra diğer tarafa dönüyorsunuz. Bu sefer solda yaptıysanız sağ tarafa geçiyorsunuz. Sağda yaptıysanız sol tarafa geçiyorsunuz. Ve her iki bölgeyi de, her iki Adonis bölgesinde çalıştırmış oluyorsunuz arkadaşlar. Şimdi görmüş olduğunuz harekette arkadaşlar sağdan almış olduğum cable'ı sola doğru çekip sol taraftaki adonisimi çalıştırıyorum. Yani sıkışı, çekişi sol taraftaki adonis kasım gerçekleştiriyor. Aynı hareketi bu sefer soldan çekerek yapacağım. Sağ taraftaki adonisimi sıkıştırmak için. Hareketimiz bu. Evet, bu harekette ise bütün spor salonlarında görürsünüz. Antrenör başlığı altında, hoca başlığı altında birçok hareketi birçok arkadaşımıza yanlış gösteren insan var. Kendisini hoca diyor, kendisini antrenör diyor ama ne yazık ki birçok arkadaşımız hareketlerin çoğunu yanlış öğreniyorlar. Birazdan göreceğiniz hareket size göstereceğim hareketin yanlış şeklidir. Bakın bu harekette iki tane dumbbell var elimde. İki tane dumbbell'la arkadaşlar bu hareket çalışılmaz. İki tane dumbbell sizin ne solunuzdaki ne de sağınızdaki adonis kasınıza direnç uygulamaz. O bölgedeki kasları germez. Adonislerinizde kasılma olmaz. Çünkü her iki tarafınızda da aynı ağırlık var. Aşağıya sağa indirdiğiniz zaman iki elinizde de aynı ağırlık olduğu için ne olacak? Sağa indirseniz bile sola doğru çekişte yine sol tarafınızdaki aynı ağırlık olduğu için aşağıya indirirken bir çekiş gerçekleştirmiyorsunuz. Bir sıkıştırma olmuyor. Birazdan göreceğiniz harekette ise bakın iyi izleyin. Bir kolumda dumbbell var.
Dumbbell olan kolumu aşağıya doğru indiriyorum ve yukarıya doğru çıkıp sıkıştırma gerçekleştiriyorum. Kasılma gerçekleşmesi için bu hareketi yapıyorsunuz arkadaşlar. Kasılma olmazsa o bölgenizde herhangi bir kas uyarılması olmaz. İki dumbbell'la yapmanız hiçbir işe yaramıyor. Bunu tek dumbbell yapmanız gerekiyor. Evet dostlar, umarım hareketleri beğenmişsinizdir. Bunları karın antrenmanlarınıza muhakkak ekleyin. Bu gösterdiğim hareketler çok önemli dostlar. Bu görmüş olduğunuz hareketlerle birlikte karın kaslarınızın hemen sağında ve solunda bulunan adonislerinizi ve aynı zamanda karın kaslarınızı da çalıştıran bu iki hareketi muhakkak karın antrenmanlarınıza ekleyin. Bir videomda yine karın antrenmanı alakalı çekmiş olduğum videoda anlattım size. Kesinlikle ama kesinlikle karın çalışırken ağırlık kullanıyorsunuz arkadaşlar. Ağırlık kullanmanız gerekiyor. Yoksa gelişmezsiniz. Yoksa karnınız büyümez, gelişmez, irileşmez, derinleşmez, o üç boyutu kazanmaz. Bunu net bir şekilde söyleyelim, altını çizelim. Aksi takdirde 100 tane, 200 tane mekik çekin. Her gün çekin. Hiçbir işe yaramıyor. O videoyu kesinlikle izleyin. Orada çok detaylı bilgiler var. Çok işinize yarayacak. Ondan sonra bu videoya tekrar gelip bir göz atabilirsiniz. Evet dostlar, kanala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Abone olduktan sonra ise hemen sağ tarafında, butonun hemen sağ tarafında bir de bildirim butonu var. O bildirim butonuna bastığınız zaman ben her video attığımda benim attığım videolardan anında haberdar olursunuz. Evet arkadaşlar, videoyu beğenmeyi unutmayın. Beğenme butonuna her bastığınızda bize destek olursunuz. Ve sizin işinize yarayacak videolarla buluşuyorsunuz arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Tekrar ediyorum. Bir tane sen varsın ve kendin için en iyisini yap. Ve bir dağ gibi yüksel. Hoşça kalın.